Ben de bir insanoğluyum. Ben de bir insanoğluyum. Bırak beni konuşayım. Bir başım bir de beynim var. Bırak beni konuşayım, yine sana danışayım. Bir başım bir de beynim var, bir başım bir de beynim var. Bırak beni konuşayım, yine size danışayım. Vay.
Gün kalksaydı iyi olacak.
Yok mu şey? Çalalım. Benim dilim senin dilin, benim dilim senin dilin. Yakışmaz insana zulüm, İnsanım hayvan değilim. Bırak beni konuşayım, bir de sana danışayım. Ay. İnsanım hayvan değilim, İnsanım hayvan değilim. Bırak beni konuşayım, yine size danışayım. Vay. Kurban olan ben o kaşı karaya, İnce uzun yollar girdi araya. Ben gelemem kendi gelsin buraya. Deyip deyip benden nere kaçan yar, kaçan yar, kaçan yar, kaçan yar. Deyip deyip benden ile kaçan yar, kaçan yar, kaçan yar, kaçan yar.
Yeter olsun dolandırdın sen beni, desinler sana yalanı dolanı. Kaş göz edip yar kandırma sen beni. Gelmez iken bu gönlümü çalan yar, çalan yar, çalan yar, çalan yar. Gelmez iken bu gönlümü çalan yar, çalan yar, çalan yar, çalan yar. Bayram olsun kına yakam destine, elin güzel yarenine dostuna. Gelme doktor sen yaramın üstüne, gelsin bana bu yarayı açan yar, açan yar, açan yar, açan yar. Gelsin bana bu yarayı açan yar, açan yar, açan yar, açan yar. Şimdi Mehmet abi. Heh.
Ne mürekkep yeter ne defter yeter. Yazıp hesap etmek zor günahımı. Söylemem kimseye çoğalır artar, ben bana eyledim sır günahımı. Kör nefise suç işlemek haz gelir. Dere tepe sarp kayalar düz gelir. Cehennemin zümerası az gelir, yaksa tüketemez nar günahımı. Yılanı, çıyanı, akrabı çürür, kaçar kurdu kuşu, suları kurur. Ormanları yanar, taşları erir, dağlara söylesem bir günahımı. Kara Mehmet derdi ağlamak kârdır, beni kurtaracak gözyaşı zardır. Gene Yaradan'a umudum vardır, belki de affeder her günahımı.
Sağ ol. Teşekkür. Evet. Açtım hocam. Ha.
Kınamayın dostlar, derdim çok büyük. Öldü benim kara gücük eşeğim. Karada taksiydi denize kayık, öldü benim kara gücük eşeğim. Bazı oynar güldürürdü herkesi, çok bağırır kesilmezdi nefesi. Yüz kilometreden gelirdi sesi, öldü benim kara gücük eşeğim. Bağlasam sökerdi çamın kökünü, götürürdü. Bağlasam sökerdi çamın kökünü, yalnız yerdi otuz dönüm ekini. Götürürdü bir trenin yükünü, öldü benim kara güdük eşeğim.
Maşallah.
Yola sürsem hep giderdi harınan, çalışırdı yağmurunan karınan. Değişmezdim yedi tane tırınan, öldü benim kara güdük eşeğim.
Ya.
Tırdan kuvvetli, evet.
Hiç.
Evet.
Kayıp olsa yana yana arardım, her kimi görürsem onu sorardım. Beşli köten de kartarla sürerdim, öldü benim kara güdük eşeğim.
Ne güzel bunlar, mizah işte.
Hidrologsuz.
Hep onu arardı kirataşıdan, aşağı binmezdi altmış kişiden.
Mizah, mizah.
Beş altın madalya aldı koşudan, öldü benim kara güdük eşeğim.
Kara Mehmet ondan yüzüm gülmedi. Üç aydır ağlarım halım kalmadı. Yüz baytar getirdim çare bulmadı. Öldü benim kara güdük eşeğim.
Ay sağ ol, diline sağlık.